Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün YouTube katıl topluluk tarafında Oba Makarna ile alakalı bir yayın paylaştım. Çok fazla soru geliyordu. İşin açıkçası bugün de çok fazla işim yok. Bu tarafla alakalı elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bir yayın yapmaya çalışacağım. Şimdi Oba tarafında şu bölgeleri hatırlayanlar vardır. Maalesef bir yangın olmuştu. Can kayıplarımız vardı. YouTube katıl topluluk tarafında paylaştığım hisse senetlerinden bir tanesi 32-33 liralardaydı. Yanılmıyorsam buradan 3 aşağı 5 yukarı 85-86 liralara kadar OBA tarafında bir tepki geldi. Hisse senetlerinden bir tanesi Oba Makarna'ydı. Warren Buffett tarzı diye bir kitap var arkadaşlar. Muhakkak okuyun. Buffett en büyük karlarını bir hisse senediyle alakalı çok kötü şeyler olduğu zaman yaptığı alımlarda sağlıyor. Genelde oralar tarihi dipler oluyor. Mesela American Express ile ilgili bir hikayesi var orada. Kredi verdiği kuruluşlardan bir tanesi American Express'in usulsüzlük yapıyor. Yanılmıyorsam soya yağıydı. Bunlar elindeki stok kadar kredi alabildiği için kredi alan soya yağı fabrikaları veya ayçiçek yağı fabrikaları, neyse arkadaşlar, bayağı zaman oldu kitabı okuyalı. Su dolduruyorlar. Yağ biliyorsunuz sudan hafif olduğu için şeyin üzerinde kalıyor. Buraya ölçüm yapmaya geliyorlar. Stokları gördükçe bunlara kredi veriyorlar. Daha sonra bu kriz patladığı zaman American Express hisse senetlerinde çok büyük bir düşüş oluyor ve Buffett çok büyük alımlar yapıyor. Alımları yapmadan önce restoranları dolaşıyor. American Express kredi kartlarının kullanımında bir düşüş var mı ona bakıyor. Bir düşüş yok. Daha sonra gidiyor, seyahat çekleri var American Express'in o dönemde. Kitapta ben ne işe yaradığını bilmiyorum. Kitapta yazdım kadarıyla söylüyor. Birkaç kişiyle görüşüyor. Bunların kullanımında da azalma olmadığını görünce o dönem yönettiği fon ufak bir fon, fonun büyük bir kısmıyla dönüyor. İşte American Express hisse senetleri oluyor. Arkadaşlar bazı anlar var. Mesela Oba Makarna'da da böyle bir an yaşadık. Maalesef can kaybıyla sonuçlandı. Bu tabii ki iyi bir şey değil fakat bazı anlarda piyasa çok gereksiz tepkiler verebiliyor. Örnek olarak söylüyorum. Burada halka arz 42 liralardan başladı. Hisse 68 liralara gitti. Şu bölgelerde işte bir dip yapmaya çalıştı. Şurada bir konsolidasyon, bir yatay birikme alanı, ne diyorsanız görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurada hatta bakın bir harmonik formasyon yapısı vardı. Yanılmıyorsam şuraya bir beraberce bakalım. 78 altı olması lazım buranın. Aynen. Arkadaşlar bakın şurada bir harmonik formasyon yapısı vardı. Görebildiniz mi bilmiyorum. Haftalıklardan günlükleri alacağım. Şurada bir butterfly formasyonu var.
Burası 1.272 inversion seviyesine denk gelmesi lazım. Aynen. Arkadaşlar bakın şurada bir butterfly formasyonu var. XA, B, C ve D. Burası nerede tamamlanıyor? 31.88'de tamamlandı. Şurada bir butterfly formasyonu var. Butterfly formasyonunda 786 Fibonacci seviyesine değmemiz gerekiyor. X'ten A'ya çektiğimiz seviyenin 1.272 inversion seviyesi de buranın hedefi. Burası o dönem 32 liralardan tepki verdi. Şimdi arkadaşlar bu tarafta haftalıklara aldığımız zaman grafiği, lafı çok fazla uzatmadan haftalıklara döndüğümüz zaman şurada bir yapı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bir kere şurası aşağıya doğru geldi. Şurada benim trend yapım kırıldı mı? Şuraya bir bakacağım. Çok özür diliyorum. Aynen burada trend yapım kırıldı. Buradaki hareketi başlatan bölge neresi arkadaşlar? Şuradaki kırılım başlatıyor. Burası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Bir kere şuraya bir işaretlememiz gerekiyor. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Şurada bir trend oluşturduk. Yüksek tepeler yüksek dipler olarak gidiyor arkadaşlar. Bakın asıl olan nedir? Asıl olan trendtir. Geldik. Yeni bir yüksek yaptık. Ve arkadaşlar şu anda ne yapıyoruz? Yeni bir alçak yapıyoruz. Şimdi burası OBA tarafında. Bakın burası OBA tarafında şuradaki trend desteğine tekabül ediyor. Aşağılara doğru sarkarsa şurada trend kitlesi alınmadık alanlar var. Fakat destek olarak, koordinat olarak söylüyorum, 42-42 ile 39-52 arasında önemli bir destek bölgemiz var. OBA tarafında günlüklerde arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradaki desteğin altında stoplu, üstünde tekrar bakılabilir. Bu birinci alternatiftir. İkinci alternatif şuradan yapı olarak baktığımız zaman aşağılara doğru da bir sarkma olursa arkadaşlar şurada orta vadede yatırım tavsiyesi değildir. Fakat ya atıyorum buradaki destek kırıldı. Altında stopladık. Orta vadede OBA tarafında şöyle bir yapı görebilir miyiz?
Burası da neye tekabül ediyor arkadaşlar? Bakın yeni bir yükseğe tekabül ediyor. Şurada X, A, B, C ve D. Orta vadede acaba burası, buradaki destek aşağıya doğru kırılırsa, şu maviyle çizdiğim destek aşağıya doğru kırılırsa veya aşağıya doğru sarkarsa burada acaba orta vadede şuradaki order block bölgesiyle beraber, bakın order block bölgesiyle beraber bu tarafta 92-93 liralara kadar 90-93 lira arasında orta vadede bir şartvari bir yapı görebilir miyiz? Böyle bir şey olursa da ne olacak arkadaşlar? Burada tekrar yapımız ne olarak devam edecek? Buralardan atıyorum döndük. Ya yeni bir yüksek yaptık ve veya burası başarısız bir swing hareketi oldu. Döndü buralardan arkadaşlar aşağıya doğru bir boy daha attı ve veya burası geldi. Şöyle bir yapı yaptı. Bunların hepsine ne yapmamız gerekiyor? Bakmamız gerekiyor. Burayı bilmiyoruz arkadaşlar. Burada tahtayı kim yapıyorsa bu tarafı kim bilecek? Tahtayı yapan bilecek. Acaba burada yeni bir yüksek mi göreceğiz, görmeyeceğiz. Bunlara bakmak lazım. Fakat orta vade için arkadaşlar bakın 42-42 ile 39-52 orta vade için çok ama çok önemli bir destek bölgesi. Bu tarafta da dediğim gibi önemli bir pivot nokta var. Buradaki pivot nokta bana ne veriyor arkadaşlar? Buranın altında stop, üstünde burada bir trend takip imkanı OBA tarafında verebiliyor. Aşağıya doğru sarkarsa da orta vade için burası olası bir şark formasyonuna döner dönmez bunu hep beraber göreceğiz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar diliyorum.